Merhaba arkadaşlar. Sizlere bilgisayar güç kaynağı ile oto amfisi nasıl bağlanır onu göstereceğim. Şöyle bir güç kaynağımız var, bilgisayar. Arkasındaki kabloları şöyle sarı olanlarını ayırıyoruz. Bu sarı olanlar artı on iki volt. Uçlarını kesiyoruz önce. Bu iki kablonun ucunu birleştiriyoruz arkadaşlar, sarı olanları. Siyah olanlar da eksi kablosu arkadaşlar. İki tane de eksi kablosu kesiyoruz arkadaşlar. Eksi kablomuz da hazır. Şimdi amfi bağlantımıza geçelim. Artı on iki volta şöyle ortadan çıkan R E M kablosuyla beraber tetikleyici kablosu oluyor. Onun ikisini beraber bağlıyoruz. Sadece sarı kabloyu bağlıyoruz arkadaşlar. Artı on iki volt girişimiz tamam. Şimdi de eksi bağlantımızı yapalım. Güç kaynağı bağlantımız bu kadar arkadaşlar. Şimdi e, güç kaynağımızı çalıştırmak için e, bu kabloların arasından yeşil bir kablo var. Ben önceden ay-, ay-, ayırdım böyle. Bu yeşil kablo ile beraber e, eksi bir kabloyu birleştirmemiz lazım, siyah olanı. Şu an birleştirdim. Güç kaynağım çalıştı. Power ışığımız da yanıyor. Hoparlör bağlantısı daha önce yapmıştım zaten. Diğer videolarımda da görebilirsiniz. Artı, eksi, artı çıkışı hoparlörün artı kablosuna, eksi çıkışını eksi kablosuna bağlıyorsunuz. Şu an güç kaynağımız çalışıyor. Amfimiz de çalışıyor. Ufak bir şarkı açayım.
Arkadaşlar siz de evde güç kaynağı ile, bilgisayar güç kaynağı ile oto amfisi bağlayıp tesisat kurabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin.